Balıkesir Edremit'te Kadir ve Dürdane Tenekol çiftinin iki yaşındaki kızı Kumsal Nur Tenekol, Kumsal Bebek, atipik hemolitik üremik sendrom kronik böbrek ve karaciğer tedavisi görüyor. Hayata tutunma mücadelesi veren Kumsal Bebeğin acilen böbrek ve karaciğer nakli olması gerekiyor. Kadir ve Dürdane Tenekol çifti, yetkililere çağrıda bulunarak Kumsal Bebeğin sesini duymalarını istediler. Nakil konusunda gönüllü olmak isteyenler için, Kumsal Bebeğin kan grubu A R H pozitif. Balıkesir Edremit'te Kadir ve Dürdane Tenekol çiftinin iki yaşındaki kızı Kumsal Nur Tenekol, Kumsal Bebek, bir yıl önce başlayan kusma ve ateş şikayetiyle Balıkesir Edremit Hastanesi aciline getirildi. Kalbi durma riski ve durumunun ağır olduğu için çocuk pediatri yoğun bakımda tedavi görmesi gerektiği için İstanbul Acıbadem Hastanesi'ne götürüldü. İlk müdahalelerin ardından kırk gün yoğun bakımda tedavi gördü. Hemolitik üremik sendrom A tipik yüz tanımı konuldu. kırk günü aşan süreç içerisinde bir sonuca varılamadı. Aynı benzer tanı ve hastalıklarla uzman ekibi olan Denizli Pamukkale Üniversitesi Başhekimi Profesör Doktor Selçuk Yüksel ile iletişime geçilerek Pamukkale Üniversite Hastanesi'ne ambulans uçakla sevki sağlandı. Denizli Pamukkale Üniversite Hastanesi'nde bu zor süreçte böbrek ve karaciğer tedavisi gördü. Böbrek ve karaciğeri hala sıkıntılı olduğu için İstanbul Çapa Tıp Fakültesi Araştırma Hastanesi'ne uçak ambulansla tekrar sevk edildi. sekiz ayı aşkın bir süre İstanbul Çapa Tıp Fakültesi Araştırma Hastanesi yoğun bakımında böbrek ve karaciğer yetmezliği tedavisi gördü. Hayata tutunma mücadelesi veren Kumsal Bebeğin acilen böbrek ve karaciğer nakli olması gerekiyor. Nakil konusunda gönüllü olmak isteyenler için Kumsal Bebeğin kan grubu A R H pozitif. Kadir ve Dürdane Tenekol çifti, başta Cumhurbaşkanı ve Sağlık Bakanı olmak üzere tüm bakanlara, milletvekillerine, siyasi parti başkanlarına ve tüm yetkili ve sorumlulara Kumsal Bebeğin sesini duymaları ve duyurmaları çağrısında bulundu. Ayrıca, hayata tutunma mücadelesi veren kumsal bebeklerinin, bir an önce uygun nakilin bulunması konusunda sesinin duyularak, bir an önce sağlığına kavuşmasını istediklerini söylediler. Biz de Ege Türk T V ailesi olarak buradan yetkililere çağrıda bulunuyoruz. Hayata tutunma mücadelesi veren Kumsal Bebeğe umut olun. Nakil konusunda gönüllü olmak isteyenler için Kumsal Bebeğin kan grubu A R H pozitif.